Afiyet olsun, zafiyet olmasın, potuk.
Vallahi senin yokluğunda harika bir kahvaltı ettim ya.
Demek öyle. Ben de beslenmeyi çok isterdim aslında, biliyor musun?
Buyur yiğidim. Ben senin gibi ay değilim ki. Paylaşmasını biliyorum. Al benden artanı sen ye.
Yok yok istemez. O vazifeyi akşam ezanından sonra yapacağım ben kısmetse. Malum ırmazanlık, ağzım oruç, niyetliyim. Oysa sen cehennemin tabaka tabaka katmanlarının en altında yanarken ben Söğüt gölgesinde seni izliyor olacağım. Ateş seni çağırıyor.